Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İmam Ali Aleyhisselam NEHCÜ'L Belağa'da elli dördüncü hikmetli sözünde şöyle buyurmuştur. Akıl gibi zenginlik, cehalet gibi yoksulluk, edep gibi miras, istişare gibi de destek yoktur. Akıl gibi zenginlik yoktur. Çünkü akıl insana dünya ve ahiret hayrını, saadetini kazanmanın yolunu gösterir. İnsan aklı sayesinde elindeki malını korur. Akıllı olmayan bir insan ne kadar zengin de olsa o zenginliğinin bir hayrını, bir faydasını göremez. Bir gün Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın yanında şahsın birisini övdüler. Onun ibadetinden bahsettiler. Onun güzel sıfatlarından, güzel özelliklerinden, ahlakından bahsettiler. Peygamberimiz onları dinledikten sonra şöyle buyurdu. Peki onun aklı nasıldır? Aklı ne ölçüdedir? Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, ey Peygamberimiz, biz onun güzel sıfatlarından, onun ibadet etmedeki çabalarından, güzel özelliklerinden bahsediyoruz. Sense bize onun aklını soruyorsun. Peygamberimiz bunun üzerine şöyle buyurdu. Ahmak birisinin ahmaklığı yüzünden, akılsızlığı yüzünden göreceği zarar, günahkar birisinin günahından dolayı göreceği zarardan daha çoktur, daha fazladır. İnsanlar kıyamet gününde akılları ölçüsünce dereceler yükselecektir ve Rablerine yaklaşacaklardır. Yine Peygamberimiz başka bir yerde şöyle buyuruyor. Hayırların hepsi akıl ile idrak edilir. Akıl olmayanın dini de yoktur. Cehalet gibi yoksulluk yoktur. Bu dünyadaki en değerli şey ilimdir, bilimdir, bilgidir. Buna sahip olmayan cahildir, ilimden ve bilimden yoksundur. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti okudur. Peygamberimiz ilmin değeri, ilim öğrenmenin değeri, önemi hakkında şöyle buyurmuştur. İlim Çin'de de olsa gidin öğrenin. Medine'ye en uzak yer Çin'di. Çin bölgesiydi. Yani ilim öğrenmek için en uzaklara gitmek zorunda kalsanız dahi, bütün o zorluklara katlanmak zorunda kalsanız dahi gidin o ilimi öğrenin. Edep gibi miras yoktur. Bir anne ve baba evlatlarına ev ve araba gibi birçok şey miras olarak bırakabilirler. Ama miras olarak bırakacakları en önemli şey edeptir. Etraflarındaki insanlara karşı, büyüklerine karşı, öğretmenlerine karşı, hatta kendilerinden küçüklere karşı edepli olmayı öğretmek en büyük mirastır.
İstişare gibi destek yoktur. Çünkü insan istişare ederek, bilen birilerine danışarak doğru düşünceyi elde eder. Akıllı birisi bilmediği ve uzmanı olmadığı bir konuda o konunun uzmanı ile görüşerek, danışarak öyle hareket eder. Örneğin herhangi bir ticarete girerken ilk önce bilgili o konunun uzmanı birkaç kişiyle görüşür, danışır, ondan sonra hareket eder. Kısacası hayatımızda atacağımız bütün önemli hareketlerde, bütün önemli adımlarda eğer o konu ile uzman, bilgili birkaç kişiyle istişare edersek, onlara danışırsak hayatımıza zarar etmeyiz. Allahu Teala İmam Ali Aleyhisselam'ın bu buyruğuna göre hareket etmeyi ve yaşamayı bizlere nasip etsin.